Basitlik, zarafet ve şıklık üzerine kurulu olan Parizyen tarz nedir gelin beraber bakalım. Fransız kadınlarının tercih ettiği bu zamansız tarz birçok kadının gardırobunda yer almaktadır. Günlük hayata kolayca adapte edilir. Daha çok nötr renk tonlarını kullanırlar. Tabii bu şu demek değil, renkli kıyafetlerle de zaman zaman kombin yapılabilir. Temel taşları etekler, elbiseler, iyi kalitede bir jean, beyaz gömlek, beyaz tişört, yine iyi kalitede bir kazak, blazerlar, dar kesim pantolonlar olmazsa olmazlarıdır. Aksesuar kullanımında ise önemli olan zarif ve şık parçaları seçmektir. İyi kalitede bir çanta da bu tarzın tamamlayıcısıdır. Tabii bu tarzdan bahsetmişken Coco Chanel'den bahsetmemek olmaz. Devrim niteliğindeki kıyafetleri bu tarza yön vermiştir. Videonun sonuna eklediğim Brigitte Bardot'un Parizyen tarzı uyarlamasını da ben çok seviyorum. Bir bakarsınız. Daha fazla stil tüyosu için lütfen beni takip edin. Sevgiler.